Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Lütfen videomu beğenirseniz abone ol tuşuna, beğenmeye basmayı unutmuyorsunuz.
Yıllardır görmediğimiz Sena.
Bugün yanımda ünlü yayıncılardan Çiğdem T ile beraberiz. Kendisi bize bugün mangal nasıl yakılır öğretecek.
Merhaba. Mangalı öğreteceğim, bir de tırnaklarımızı yaptıracağız bugün.
Aa evet.
Bak tırnağım kırmızı. Evet, öncelikle hazırlanmam gerekiyor. Neyse, bavulumu hazırlayacağım. Şöyle bu arada tırnaklarımı yaptırdım. Göstereyim şöyle. Tam kırmızıyla pembe arası gibi bir şey. Selam arkadaşlar, Danimarka vloguma hoş geldiniz. <laughs> Abi bu saatte uyanıp enerjik olabilmek imkansız yani, sabahın 5'i falan. Bu kadar erkenden gitmememiz lazım havalimanına. Bavulumu hazırladım. Bavulum bu şekilde. İçini gösterecektim aslında ama gösteremiyorum. Acelem var, gitmem gerekiyor. O zaman bakalım bizi Danimarka'da neler bekliyor. Havalimanına geldim. Şimdi burada bir şeyler yiyeceğim. İnanılmaz kalabalık. Sabiha'ya çok uzun süredir gelmiyordum. Bu kadar kalabalık olduğunu unutmuşum yani. Ve inanılmaz uykum var. O kadar çok uykum var ki sadece gözlerimi kapatıp uyumak istiyorum. Başıma geleni anlatayım. Ben bayağı süre oldu yurt dışına çıkmayalım. Kendime giderken en son sefer 2 tane seçmiştim. Yanlışlıkla 2 tane harç pulu almıştım. Sonra bugün geldim, herhalde dedim aynıdır. Çünkü o kolay kolay değişen bir şey değil yani. Yıllarca aynısını kullanabiliyorsun. Neyse geldi, kapıdan geçtim falan, güvenlikten. Güvenlik dedi ki bana, kız bu ne? Direkt polis böyle dedi bu arada. Ben de dedim geçmiyor mu bu artık? Yok dedi, online'a geçirmişler onu ve abi 710 lira olmuş. Ben onu var ya ne kadara alıyordum yani, bundan daha 2 sene öncesinde 135 lira mı öyle bir şeydi. Şaka gibi ya. Alex'le buluştum şimdi. Ne almış kendine? Nerede my name?
They don't have. This is Denmark, this is not Turkey.
<laughs>
Doğru söylüyor adam.
But they have your name. This is also German.
Yeah, worldwide name.
My name is worldwide too. O zaman otele. Burada trenle, metroyla falan her yere gidebiliyormuşsun ama pahalı. Biz şimdi 48 saatlik şey aldık, bilet aldık. Alacağız yani. Bir tane seçenek var. Bir tanesi istersen bütün Danimarka'yı gezebiliyorsun ama biz sadece Kopenhag için alıyoruz şimdi. 320 Danimarka kronu bu. What the fuck? <laughs> İki kişi için 48 saat 42 euro. Çüş.
Tschüss. Today çok çok soğuk.
Vay. <laughs> Hava inanılmaz soğuk. Dondum ben burada. Şimdi buradan nereye gideceğimize bakacağız. This one?
Yeah, I self have one.
Aslında yine orada pahalı geldi 42 euro olunca ama acaba şöyle iki kişilik o. Bir gün boyunca günlük 10 euro her şeyi kullanabiliyorsun ama. İyi de gibi aslında. Ve Kopenhag'da her yere gidebiliyorsun. Bilemedim, siz karar verin. <laughs> Ay çok zordu ya. Gerçi şimdiden de bir tane uygulama vardı. Citymapper diye bir şey galiba. Ya bunu yanlış hatırlamıyorsam size de onu öneririm. Oraya konumundan nereye gideceğini yazıyorsun. Hangi uygulamanın, hangi metro mu, tren mi, hangisi gidiyor vesaire. Oradan direkt seçebiliyorsun.
Burası otelin girişi ama check-in saatimiz daha gelmedi. O yüzden buraya bavulu bırakacağız şimdi. <laughs> Dün İstanbul'da hava 30 derece falandı. Burası buz gibi. Giydiğim monta bakın. Bayağı şişme monta yani. Yazdan direkt kışa geçtim. Oteli ben hiç görmemiştim. Alex seçti oteli. O bakmış bulmuş. Odayı henüz bilmiyorum ama buralar bayağı güzel duruyor. Tatlış bir otel. Burası direkt Kopenhag'da böyle en merkezi yer yani. Direkt işte bütün yemek yerlerinin, alışveriş yerlerinin olduğu sokak. Burada yürüyoruz. Buradan sonra otele gideceğiz. Sonra akşam da Tivoli'ye gideceğiz. Orası da bayağı güzel. Hem Luna Park var, işte Botanik Park gibi yerler var falan. Oralara bakacağız. Şimdi yemeğimizi yedik. McDonald's yedik. Ben orada çok çekemedim. Her yer çok kalabalık. O yüzden çok da sürekli kamerayı çıkarmak istemiyorum. Geriliyorum. Gerilmekten değil de ne bileyim böyle insanlar rahatsız olur diye düşünüyorum. Burası da böyle bayağı merkezi bir cadde. Her şey var. Bütün markaların falan olduğu bir cadde. Yemek yeme yerleri var. Bizim Taksim gibi. Bayağı iyi yapıyor da. <laughs> Yeah, but what are you talking about? Bakalım odamız nasılmış? Boy aynası var. Böyle bir banyo. Gayet yeterli ya. <laughs> Ama yürüyemiyoruz, küçücük oda. Ama şöyle şehir merkezine yürüyerek ne kadar 5 dakika 6 dakika falan, o yüzden bayağı güzel. Yeterli deriz. Oy çok yoruldum. Acil uzanmam lazım. Ay. 1-2 saat falan uyuyacağım. Uyumam lazım, dinlenmem lazım. Ondan sonra akşam devam. 7 euroymuş buraya giriş. 50 Danimarka kronu. TL'ye çevirince tabii çok pahalı ama birim olarak baktığın zaman sanki çok da değilmiş gibi geliyor. Düşünsene 50 liraya giriyorsun akvaryuma.
Sadece gördüğümüz kısım kadarmış bu arada. Başka hiçbir yer yok. Yani bütün alanı göstereceğim şimdi. Böyle boydan boya bir akvaryum var. O zaman pahalı ya. Yani ben daha büyük beklemiştim de. Görmüş olduk diyelim. Bir tane akvaryum koymuşlar. İçinde ama bir sürü değişik balık var. Farklı farklı balıklar koymuşlar. Renkli renkli. Her yer çok sessiz.
I still didn't find Nemo.
Aa! Ya deniz canlıları böyle akvaryumda izlerken falan güzel geliyor ama ben genelde korkuyorum. This one looks like Nemo. At least color. So cute.
He's hiding.
<laughs> Çok tatlı lan bu. Gülüyor bir de. Selam. Merhaba.
Sardı bizi aga ya.
Böyle akvaryum genel olarak bu kadar. Ama içinde güzel balıklar var. Geldiğimiz yer etraf bayağı her şey var. Konser var, bale yapıyorlar, yemek yerleri var. Bir de direkt şehir merkezinin direkt ortasında. Biraz biz ne kadar otelden herhalde bir 10 dakika falan yürüdük. Direkt geldik.
Nice.
Görmeye değer yani buraya gelince. Biz buranın biletini önceden internetten online almıştık. Ne kadar? Sanırım oyuncaklara binmeden 20-22 euro civarı bir şeydi. Paramız yetiyor mu diye oynayalım dedik ama bunun kaç olduğunu anlayamadık. Bozuk param olunca gelirim. İçinde olmam gerekmiyor mu bunun hani? Altın içinde olmam gerekiyor. Abi kışın da hiç şey yapılmıyor ya. Kombin yapılmıyor. Hep mont, pantolon bitti. Gerçi kış değil ama burada kış yani. <laughs> Çığlık atıyorlar ya bir de. Para gidiyor. <laughs> My legs.
Acıktım. Hemen karnım acıkıyor zaten. Bir şeyler yemek istiyorum. Alex de hiçbir zaman acıkmıyor. Hep ben acıkıyorum. Ne zaman da sorsam yemesem de olur. Yiyeyim, yemeyeyim. Hep böyle.
Hmm. That's okay.
Ay şimdi burada havai fişek gösterisi oluyormuş. Onu bekliyoruz. Başlayacak. 11 ile 11.30 arasında dediler ama bekliyoruz bakalım. Dün çok fazla konuşamadım çünkü dün başıma birazcık kötü işler geldi. Hastalık anlamında. O yüzden çok fazla konuşamadım, çok fazla şey alamadım. Bugün bile hatta makyaj malzemelerimi unutmuşum. O yüzden tipim facia. Hiç kameraya çıkmak istemiyorum. Bugün şimdi Nyhavn'a geldik. Burası zaten en çok turistik böyle işte Kopenhag'da en çok insanların geldiği yer. Burada bir tane sandviçleri varmış. Özel sandviç. Ondan söyledik. Smørrebrød böyle bir adı var. Ondan yiyeceğiz şimdi. Onu da gösteririm size, çekerim. Onun dışında genel olarak çok güzel. Yani burada insanlar çok mutlu gözüküyorlar gerçekten. Sürekli bisiklete biniyorlar, yürüyüş yapıyorlar. Hep bir aktivite yapıyorlar, spor yapıyorlar. Sokakta yürürken sadece spor yapan, bisiklet süren insanları görüyorsun. Hiç neredeyse ses yok. Burası şimdi kalabalık diye biz restorana oturduk diye ses var. Ama onun dışında normalde sokakta hiç ses yok yani yürürken falan kalabalık olmasına rağmen. Akşam da güzel dedim, bir yere gittik. Bir iki tane falan bira içtik. Carlsberg denedik. Carlsberg'in tadı normalde bizim içtiğimiz gibi değil. Bizim içtiğimiz daha sert. Ben normalde zaten severim Carlsberg. Buradaki daha böyle yumuşak bir tadı var. İnsanlar eğleniyordu. Herkes sarhoştu dün. Çok da bu arada genç insan var. Normalde Avrupa'da, Almanya'da falan dışarı çıktığın zaman hep böyle çoğunlukla yaşlıları görürüz. Burada öyle değildi. Bir genç vardı. Kızların cildi çok güzel. Hepsi sapsarı saçlı ve ciltlerinde hiçbir şey yok sanırım güneş görmedikleri için. Genel olarak sevdim yani şu ana kadar. Bugün de zaten sizle paylaşırım. Kendimi kamerada çok güzel hissetmediğim için çok fazla konuşmalı videom olmaz. <laughs> Ama genel olarak etrafı falan full full göstereceğim. O zaman yemeğimiz geldi. Kahve söyledik. Ben cappuccino söyledim. Alex latte söyledi. Onları da göstereceğim birazdan size. Etrafı göstereyim.
Bu özel yemekleriymiş. Ben avokadolu tavuklu söyledim. Bir de kremalı. Üstünde de böyle bir yumurta var. Alex'inki de tavuklu kremalı onunki. Onda yumurta yok ama galiba. Öyle belki içinde vardır. Dostlarla eğlenmece. Acaba ne anlama geliyor bu? Her şey o kadar sessiz ki kendimi sessiz konuşmak zorunda <laughs> hissediyorum. Hava da şansımıza çok güzel ama güneş olmayan yerler inanılmaz soğuk oluyor. Sürekli bir terliyorum, bir sıcak, bir terliyorum, bir sıcaklıyorum. Hi, Alex, do you wanna say something? No?
I don't know what I should say.
<laughs> You can say you love my followers. Love.
Seviyorum.
<laughs> Yalnız şey değil, seviyorum değil, seviyorum. Abi makyajım yok ya, çok kötü hissediyorum kendimi. <laughs> Bayağı ünlüymüş. Kopenhag ünlü bir yer. <laughs> Severim diye gelmişken görmüş olalım diye geldik. Çok kalabalık. Fazla ortamı çekiyorum.
The fuck?
<laughs> Bir tane binaya geldik. Yukarıdan manzara izliyorsun, o kadar. Bunun içine ne kadar ödedik? 16 euro ödedik. Her şey çok pahalı. Sürekli aynı şeyi söylüyorum ama inanamıyorum yani bu kadar pahalı olmasına. <laughs> Bari çıktığıma değse. Yine sen. <laughs> Hala çıkıyoruz. Burada böyle bir yer var, müze gibi galiba. Ya da şaka dedim şey. Burası da böyle bir pazar. Organik şeyler falan var. Baharatlar var. Yemek yerleri var. Yağlar var. Bizdeki pazar gibi işte gelip her şeyi bulabiliyorsun. Ekstradan el yapımı çikolatalar falan var. Tatlılar var. Güzel tatlı bir yer. Bak dışarıda da direkt normal taze pazar var. Bundan bizde de var galiba. Onun ne olduğunu bilmiyorum. Çok fazla arı var bu arada. Ben arıdan çok korkuyorum ama sürekli geliyorlar galiba, değil mi kabak? Çilekler lezzetli duruyor bayağı. Bu sene hala kiraz yemedim biliyor musunuz? Şimdi kiraz görünce aklıma geldi. Siz yediniz mi?
Çüş.
<laughs> Her şey fiyatı o kadar pahalı ki her gördüğümüzde oha çüş diyoruz yani. Her şey. Kopenhag'da hemen hemen her yeri gezdik, bitirdik. Bugün muhtemelen bir şeyler yeriz, otururuz. Ondan sonra sabah da uçak var. Tatlı güzel bir yerde. Burada da Asya sosları var. Güzel şeyler vardır muhtemelen. Evet, koskoca 2 gün bitti ve otele geldim. Duş aldım. Yanımda ne tarak getirmişim, ne makyaj malzemesi getirmişim. Bir de şey yani önceden hazırlanmaya başladım. Bir de diyorum ki aa diyorum götürecek hiçbir şeyim yok. Tarağım bile yok yani. Ne yapacağım bilmiyorum. Hiçbir şey getirmemişim. Şimdi saç kurutma makinesiyle beraber deneyeceğim. Bugün de şimdi gidiyoruz bir şeyler yeriz falan. Ondan sonra bitti. Genel olarak en son bir videonun sonunda bahsederim her şeyden. Ama çoğunlukla memnun kaldım.